Merhaba, Tat Gıda sürdürülebilirlik çalışmalarını bugün ve gelecekte daha yaşanılabilir bir dünyaya ulaşmak için küresel ölçekte belirlenen ortak amaçlara katkı sağlayacak şekilde devam ettiriyor. 57 yıl önce paydaş ekonomisi kavramı daha ortada yokken tüm ekosistemini, çiftçileri, çalışanları, tedarikçileri ve hatta tüketicileri içine alan bir çalışma anlayışı kurmuş. Cumhuriyet'in ilk kalkınma yıllarında sürdürülebilir tarıma, çiftçinin gelişimine, sağlıklı gıdaya odaklanmış. Yarını bugüne taşıyan, çağın ötesinde bir sürdürülebilirlik vizyonuna sahip olan Tat Gıda, sektördeki öncü kimliğini sürdürülebilirlik alanında da devam ettiriyor. Bugün Tat Gıda'nın ikinci sürdürülebilirlik raporunun da içeriğinde yer alan tarım, üretim, kadın istihdamının güçlendirilmesi, çevre, gıda güvenliği, gıdaya erişim, kaynakların verimli kullanımı gibi birçok alandaki çalışmalarına dair bilgi almak için Tat Gıda Yönetim Kurulu Başkan Vekili ve Tat Gıda Genel Müdürü Sayın Veysel Memiş'i konuk ediyoruz. Tat Gıda'nın sektöre öncülük eden çalışmalarına dair sürdürülebilirlik çalışmalarını dinlemeden önce Veysel Bey'e hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Cansın Hanım.
Veysel Bey, bugün burada Tat Gıda'nın ikinci sürdürülebilirlik raporu lansmanı için bir arada bulunuyoruz. Sürdürülebilirlik alanında gerçekleştirdiğimiz faaliyetleri sizlerden dinlemek için ilk sorumu sorarak röportajımıza başlıyorum. Sürdürülebilirliği nasıl tanımlıyorsunuz ve sürdürülebilirlikte iklim değişikliğiyle mücadeledeki en önemli konu sizce nedir?
Öncelikle sürdürülebilirliği her zaman iş yapış biçimimizin merkezine alıyor, net pozitif etki yaratmayı hedefliyoruz. Tarım, üretim, kadın istihdamının güçlendirilmesi, çevre, gıda güvenliği, gıdaya erişim, geri dönüşüm, kaynakların verimli kullanımı gibi birçok başlıkta sürdürülebilirlik stratejisi yol haritamızı takip ediyoruz. Dokunduğumuz her alanda Türkiye'ye iyi bakan bir marka olduğumuzun altını çizmek istiyorum. İklim krizi, gezegenimizin karşı karşıya olduğu en büyük tehdit olarak öne çıkıyor ve bu sebeple gıda üretimini de doğrudan etkiliyor. Artan sıcaklıklar tarım alanlarında kuraklıklara ve böcek istilalarına neden oluyor. Tüm bu gelişmeler gıda üretimini tehdit ederek gıda fiyatlarının artmasına maalesef sebep oluyor. İklim krizi nedeniyle tarım ürünlerinde verimlilik düşüyor. Tarımın geleceği, gıda tedarik zincirinin güvenliği ve gıdaya erişim büyük önem taşıyor.
Dünya nüfusu iklim krizi nedeniyle yıldan yıla daha fazla olumsuz etkiye maruz kalıyor. Gıda krizinin en büyük tehdidi sadece artan nüfus ile de sınırlı değil. Her yıl dünyada üretilen gıdanın 1/3'ü üretimden sofraya giden sürecin bir noktasında maalesef israf ediliyor. Su kaynaklarımızı ve verimli arazilerimizi hızla kaybediyoruz. Çiftçi üretimden çekiliyor, maliyetler artarken üretim ve alım gücü etkileniyor. Kaynakların kullanımı açısından baktığımızda dünyadaki suyun %70'i tarımsal amaçlı kullanılıyor. Ülkemizde ise maalesef bu oran %77. Karbon salınımının %23.7'si tarımsal faaliyetlerden geliyor. Bu zorluklarla mücadele etmek için önlem almak ve sürdürülebilir bir tarım sistemine geçmek bir tercih değil, zorunluluk haline geldi. Ayrıca gıda üretiminde verimliliği sağlamak için dijital tarım uygulamalarına ve teknolojilere yatırım yapmak gitgide önem kazanıyor.
Sürdürülebilirlik raporunu ne zamandan bu yana yayınlıyorsunuz?
Cansın Hanım, bugün domates işleme alanında Türkiye'de birinciyiz. Avrupa'da beşinciyiz. Dünyada ise 13. sırada yer alırken tüm adımlarımızda esas aldığımız sürdürülebilirlik bizim yol haritamızın temelini oluşturuyor. Kurumsal kültürümüzün de en önemli parçalarından biri olan ve sürdürülebilirlik yaklaşımımızı anlatan kökümüz değerler, toprağımız dünya, emeğimiz insan ve paylaştığımız toplum 4 ana başlık odaklı sürdürülebilirlik alanındaki performansımızı anlatan ilk sürdürülebilirlik raporumuzu 2023 yılında yayınladık. Sürdürülebilirliği tüm iş modellerinin odağında yer alan Tat Gıda olarak hayata geçirdiğimiz ilk stratejik sürdürülebilirlik yol haritamızla üretimde ve tarımda karbon ayak izini azaltma hedefini ortaya koyduk. Sürdürülebilirliğin her alanında güçlü adımlarımızla sektörümüze liderlik etmeye kararlıyız. Dijital tarım platformlarını güçlendirmeye, akıllı tarım uygulamalarını teşvik etmeye, çiftçilerimize eğitim ve destek sağlama yönündeki çalışmalarımızı da sürdüreceğiz. Aynı şekilde çiftçilerimizin ve tedarikçilerimizin önemini her zaman vurguladık. Onların refahı ve başarısını desteklemek Bizim için sadece bir iş stratejisi değil, aynı zamanda bir toplumsal sorumluluk. Bu nedenle çiftçilerimizle yakın bir işbirliği içerisinde çalışmaya ve onların ihtiyaçlarını karşılamaya devam edeceğiz.
Peki Tat Gıda olarak sürdürülebilirlik yaklaşımınız nedir?
Tat Gıda, çağdaş sürdürülebilirlik anlayışının taleplerini karşılayacak özgün bir model ile devam etmektedir. Hedefleri küresel ölçekte daha net olan ve daha çok katılım sağlanan Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları ile iş dünyasının bu hedefe ulaşmak için oluşturduğu yol haritalarının çerçevesini belirleyen Dünya Ekonomik Forumu'nun çevre, sosyal ve yönetim alanı metrikleri sürdürülebilirlik yaklaşımımızın da temelini oluşturmaktadır. Paydaş kapitalizmi metrikleri ile uyumlu biçimde oluşturduğu sürdürülebilirlik modelini değerler, dünya, insan ve toplum olarak dört ana başlıkta yürütmektedir. Tat Gıda olarak insanlığa değer katan, sağlıklı, güvenilir ve erişilebilir ürünler sunmayı amaçlıyoruz. Tüm paydaşlarımızla etik iş birliktelikleri kurmayı ilke ediniyor, kurucu değerlerine bağlı, geleceğimiz için risk ve fırsat analizlerini yapabilen, her sürecinde kaliteyi merkezine alan yönetim anlayışıyla güvenilir dünya markası olmayı hedefliyoruz. Tarladan sofraya kadar uzanan tüm süreç ve faaliyetlerimizi toprağımızın, suyumuzun ve havamızın sağlığını koruyacak şekilde gerçekleştirmeyi ilke edinirken, akıllı tarım uygulamaları ile gezegenin korunmasına destek veriyoruz. Tat Gıda olarak sürdürülebilirliğimizin, gezegenin ve işimizin geleceği için öneminin farkındayız. Bu farkındalıkla bugün ve gelecekte sorumlu üretim ve tedarik yaklaşımlarına odaklanıyoruz. Ayrıca katma değer yaratacak yatırım planları hazırlıyoruz. Çevresel, sosyal ve yönetişimsel çevrede etki alanlarımızı tüm paydaşlarımızla birlikte ele alarak daha yaşanabilir bir dünya için çalışıyoruz.
Tat Gıda olarak bu kapsamda neler yapıyorsunuz? Bize faaliyetlerinizden bahsedebilir misiniz?
Firmamız yarım asrı aşkın bir süredir Türkiye'de tarım ve gıda sektörünü geliştirmeye yönelik yaptığımız vizyoner çalışmalarla gelişimin ve dönüşümün öncüsü olduk. Stratejik sürdürülebilirlik yol haritamızla iş süreçlerimizle geliştirmeler adına yaptığımız planları sürekli olarak iyileştirmeler gerçekleştirerek etki ettiğimiz tüm paydaşlarımızı bilinçlendirmeyi sorumluluğumuz olarak görüyoruz. Yenilikçi çözümler ve sürdürülebilir uygulamalar aracılığıyla sektördeki standartları yeniden şekillendirmeyi amaçlıyoruz. Bu doğrultuda dijital tarım platformlarını güçlendirmeyi, akıllı tarım uygulamalarını teşvik etmeyi, çiftçilerimize eğitim ve destek sağlamayı sürdürüyoruz.
Kendi sahamızda elde ettiğimiz başarılı uygulamalarımızla çiftçinin daha verimli, daha kazançlı bir üretim modeliyle rol model oluyoruz diyebilirim. 57 yıldır kesintisiz devam eden sözleşmeli tarım uygulamamız kapsamında 500'e yakın sözleşmeli olmak üzere 1000'in üzerinde çiftçiyle beraber çalışıyoruz. Halen 2600 dekarlık alanda yürüttüğümüz dijital tarım uygulamaları ile dekar başına 10-11 ton seviyelerinde domates verimi elde ettik. Bu uygulamaları çiftçilerimizle paylaşarak verimi arttırmayı sağladık. Akıllı sulama teknolojilerimizle yaklaşık %30 su tasarrufuna ulaştık. Uydu ile takip sayesinde %10'a varan artışı sağladık. Tarımsal iklim istasyonları aracılığıyla hava durumunu yerel bazda tahmin edebiliyoruz ve ürünü etkileyecek hastalıkları bu istasyonlarla alınan veriler ve analiz sonucunda hastalık risklerini çiftçilerimize Tat mobil uygulaması üzerinden gönderiyoruz. Bu Tat mobil uygulaması erken uyarı sistemi diye adlandırdığımız bu sistem sayesinde çiftçilerimizin karşılaşabileceği tüm riskleri ortadan kaldırmış oluyoruz. Tarım Değer Zinciri projesiyle 476 çiftçimizin limit çalışmasına gerek duymadan ve piyasa şartlarına göre uygun koşullarda tarımsal finansman imkanlarından yararlanmasını sağlıyoruz. Üretimde izlenebilirlik, otomasyon ve yapay zeka uygulamaları gibi birçok alanda transformasyon projelerini devreye aldık. Üretim tesislerimizin dijital dönüşümü için global ölçekte en etkili dijital olgunluk değerlendirme programlarından biri olan Siri değerlendirmesinden geçtik. Yapay zeka destekli akıllı su kaynakları yönetim sistemimiz ile üretimdeki elektrik tüketimimizi %15 oranında azalttık. Blockchain altyapısına sahip izlenebilirlik platformu TT Race aracılığıyla ürünlerimizi tarladan sofraya gerçekleşen yolculuğun tamamını izlenebilir hale getirmek için ilk adımı attık. Karacabey fabrikamızda domateslerimizin tarladan tesise takip sürecini başlattık. 2023 yılında Tat Dijital Dönüşüm Programı kapsamında toplam 6300 dekarlık alanda Tat ekibi ve 96 çiftçimizin dijital dönüşüm yolculuğunu başlattık. Daha önce toprak analizini yaptırmamış çiftçilerimizin tarlalarında 173 adet dijital toprak analizi gerçekleştirerek gübreleme programını başlattık. Tat, sözleşmeli çiftçilerimizin tamamına toprak analiz sonuçlarına göre optimum gübreleme yapmaları için teşvik sağlıyor.
Toprak analizlerindeki temel amacımız topraklarda ve bitkilerde bulunan bitki besin maddesi miktarını tespit etmek, böylece o topraklarda yetiştirilecek bitkilerin ihtiyacı olan gübrelerin cinsini ve miktarını ortaya koyabilmek. Domates üretimi için sulama yönetimi, verimi, kaliteyi ve bitki sağlığını korumak ve domates tarımını ekonomik sürdürülebilirliğini sağlamak için büyük önem taşıyor. Dijital tarım istasyonları üzerinde bulunan sensörler yardımıyla optimum sulama önerisi ve hastalık riski uyarıları verebiliyor. 2023 yılında 24 çiftçimizin tarlasına kurduğumuz dijital tarım istasyonu ile veriye dayalı sulama ve bilinçli ilaçlama yapmalarına olanak sağladık. Ve bu sayede %5 verim artışı sağladık. Domates üretimindeki kimyasal etkiyi minimize etmek için 2023 yılında domates sezonunda 10 adet dijital böcek tuzağını çiftçilerimizin tarlasında kurulumunu yaptık. Cihazlar ile çiftçilerimizin günlük böcek popülasyonunu Tat Mobil uygulama üzerinden takip ettiler ve %6 verim artışı sağladık. Dijital dönüşüm programına katılan çiftçilerimizin aldıkları eğitimler ve kullandıkları cihazlar ile ova verimine göre %14 daha yüksek verim elde ettiler. Kuraklık, tuzluluk, yüksek sıcaklık gibi yetiştirdikleri stres koşullarında bitki direncini arttıran tohum iyileştirme teknolojisini kullanarak verimde de %20 artış sağladık. Sözleşmeli çiftçi üretim yönetimini sağlamak için tasarladığımız Tat Mobil uygulaması üzerinden çiftçilerimiz uygun ilaçlama saatleri ve traktör kullanım zamanlarını, tarlalarının uydu görüntülerini, analizine göre bitki sağlığı haritalarını, bizlere yaptığı sözleşme ve teslimat bilgilerini içeren ekstra ekranı görüntüleyebilmektedir. 2023 yılında 500'den fazla indirme sayısı ile tüm sözleşmeli çiftçilerimiz uygulamayı indirerek yakından takip ettiler. Tarımda su kullanımı gitgide daha da kritik hale geliyor biliyorsunuz. Bu zorluğa karşı yenilikçi çözümleri uygulama amacıyla bu yıl Kagome'nin ortaklı girişimiyle gerçekleştirdiğimiz domates tarımında etkili su kullanımı projesini devreye aldık. Proje kapsamında iklim ve toprak sensörleri, uydu teknolojileri gibi çok sayıda teknolojinin kullandığı yapay zeka destekli bir sulama ve gübreleme programı ile ilerledik.
Projenin ilk yıl denemesinde %4 verim artışı, %6 Brix artışı ve %4 su tasarrufu sağladık. Tarımda maliyetleri azaltmaya ve verimliliği artırmaya yönelik çeşitli dijitalleşme projeleri de ayrıca yürütüyoruz. AgriGenius Pro karar destek sistemleri sayesinde sürdürülebilirlik odağında tarlalarımızda daha az su, daha az gübre ve daha az kimyasal kullanımı hedefliyoruz. Şu ana kadar %15 ilaç kullanımını azalttık. Bu 2023 verilerine göre de su oranı %64 seviyelerine kadar geriledi. Bu şu anlama geliyor. Yaptığımız çalışmaların aslında meyvesini almaya başladık. Küresel ısınma ve iklim krizi etkisiyle de enerji tüketimini azaltmaya yönelik projeler de gerçekleştiriyoruz. 2023 yılında devreye aldığımız yapay zeka destekli akıllı su kuyuları projemizde her yıl enerji kullanımını %10-15 oranında azaltmayı hedefliyoruz. Bu yıl 40.200 kWh civarı enerji tasarrufu ile bu hedefi tutturduk. Tat Gıda olarak üretimdeki dijital dönüşüm sürecinde sürdürülebilir tarım ve gıda güvenliği standartlarını yükseltmeyi hedefliyoruz. Bu süreç enerji ve su tasarrufu, atık yönetimi ve operasyonel verimliliğin artırılması gibi çeşitli alanlarda ileri teknolojilerin kullanımını içeriyor. Şirketimiz yapay zeka, IoT ve makine öğrenmesi gibi yenilikçi teknolojileri üretim ve tedarik zinciri operasyonlarına entegre ederek ürün izlenebilirliğini ve kalite kontrolünü geliştiriyor. Bu dönüşüm sayesinde müşteri memnuniyetini arttırmak ve pazar taleplerine daha hızlı yanıt vermek için ürün ve hizmet kalitesine önemli iyileştirmeler sağlamak mümkün oluyor. Dijitalleşme yolculuğumuzla ürünlerin tarladan sofraya yolculuğunu daha şeffaf ve izlenebilir hale getiriyoruz. Tüketicilere güvenilir ve sürdürülebilir gıda seçeneklerini sunuyoruz. Dijitalleşmeyi sürdürülebilir etkin üretim için de ayrıca kullanıyoruz. Türkiye'nin küresel gıda şirketi olma hedefiyle teknolojiyi insan ve çevreye fayda sağlayacak biçimde odağımıza alarak geleceği bugünden tasarlayan iş modelleri geliştiriyoruz. Birleşmiş Milletler Kadının Güçlenmesi ilkelerini imzacısı olarak iş hayatında çeşitliliğe ve çok sesliliğe önem veriyoruz. Faaliyetlerimizi imzacısı olduğumuz Birleşmiş Milletler Küresel İlkeler Sözleşmesi'nin insan hakları, çalışma yaşamı, toplumsal cinsiyet eşitliği, çevreye duyarlı sürdürülebilir üretim, yolsuzlukla mücadele gibi başlıkları kapsayan ve ekosistem ekonomisi metrikleri ile uyumlu şekilde yürütüyoruz.
2016'dan beri Borsa İstanbul'un Sürdürülebilirlik Endeksinde de ayrıca yer alıyoruz. 2022 yılında tüm ESG performans alanlarında gerçekleştirdiğimiz çalışmalarla London Stock Exchange değerleme sistemi üzerinden ESG notunu 100 üzerinden 74 puana yükselttik. 2050 yılına kadar karbon nötr olma hedefimizde kararlılıkla ilerliyoruz.
Harika. Hangi global taahhütleri izliyorsunuz?
1993 yılından bugüne halka açık şirket olmanın verdiği sorumlulukla birlikte 2016 yılından beri BIST Sürdürülebilirlik Endeksinde yer almaya devam ediyoruz. Ve bu kapsamda tarımda su verimliliği projelerini hayata geçiriyoruz. İş hayatında çeşitliliğe ve çok sesliliğe önem veriyoruz. Faaliyette bulunduğumuz tüm bölgelerde içinde bulunduğumuz toplumsal yapının zenginleşmesi ve geliştirici faaliyetlerimizle geleceğe hazır olma odağında çalışıyoruz. 2030 yılına kadar dediğim gibi %55, 2050 yılına kadar net sıfır karbon hedefine ulaşmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bildiğiniz üzere Avrupa Birliği Yeşil Mütabakatı dünya genelinde iklim değişikliği ile mücadele konusunda büyük bir adım olarak kabul ediliyor. Bu mütabakat çevreyi korumayı, insan sağlığını ve refahını iyileştirmeyi ve aynı zamanda ekonomik büyümeyi teşvik etmeyi amaçlıyor. Avrupa Birliği Yeşil Mütabakatı'na göre AB ülkeleri gibi ülkemizin de 2030 yılına kadar %55, 2053 yılına kadar net sıfır karbon hedefi var. Bu kapsamda Tat Gıda olarak sıfır karbon hedef doğrultusunda ilerliyor ve süreçlerimizi bu hedef doğrultusunda belirliyoruz. Bunu gerçekleştirmek için karbon emisyonlarını azaltmak, yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı ve enerji verimliliğini arttırmak için sürdürülebilir bir enerji sistemine geçiş yapmak gerekiyor. Çevreye zarar veren kimyasal maddelerin kullanımını azalması ve geri dönüştürülebilir maddelerin kullanımının teşvik edilmesi önem taşıyor. Ayrıca sürdürülebilir tarım ve gıda üretimi desteklemek ve ormansızlaşmayı durdurmak gerekiyor. Sürdürülebilir ulaşım sistemleri geliştirerek karbon salımını azaltmak için elektrikli araçların ve toplu taşımanın teşvik edilmesi gibi önlemlere ihtiyacımız var.
Üretim tesislerinizde hangi sürdürülebilirlik çalışmalarını yürütüyorsunuz?
Değer zincirimiz sürdürülebilirliği ve sorumluluğu her aşamada kabul ederek bir gıda şirketi olarak taşıdığımız sorumluluğun temelini oluşturuyor. Bu zincir ürünlerimizin kaynaklarından sofraya gelene kadar olan yolculuğunu temsil ediyor. Bu yolculuk boyunca sürdürülebilirlik ilkelerini en üst düzeyde benimsiyoruz. Müşterilerimizin kaynağın iyiliğine güvenmesini sağlamak amacıyla var gücümüzle çalışıyoruz. Ürünlerimizin kaynağı tarım alanlarıdır. Bu nedenle sürdürülebilir iyi tarım uygulamaları ve çiftçi işbirlikleri sayesinde tarım sürdürülebilirliğini sağlamayı taahhüt ediyoruz. Çiftçilerimizle yakın işbirliği içerisinde çalışarak doğal kaynakları koruma ve toprak verimliliğini arttırma çabalarını destekliyoruz. Çiftçilerimizden aldığımız ilhamı daha da güçlendirmek için Tarım Değer Zinciri projesini hayata geçirdik. Sözleşmeli çiftçilerin şirketin değer yaratmada kullandığı finansal kaynaklardan faydalanmasını sağlamak ve finansal sürdürülebilirliklerini desteklemek amaçlarını bu projenin temel amaçları olarak görüyoruz. Bu kapsamda çiftçiler alacaklarının vadesini beklemeden, limit çalışmasına gerek duymadan, teminatsız ve piyasa şartlarına göre uygun koşullarda tarımsal finansman imkanına kavuşuyor. 2022 yılında çiftçilere bir ilk olarak tarımsal üretim girdi ihtiyaçlarını vade farksız ve hasat vadeli olarak temin etmek adına koşulsuz, kefilsiz kullanabilecekleri verimli çiftçi kredi kartını sunduk. Bu proje kapsamında 157 çiftçi ilave finansman imkanına da sahip oldu.
Tarımda sürdürülebilir gelecek için çalışmalar yürüttüğünüzü biliyoruz. Bu çalışmalar neler ve bunlardan aldığınız başarılar neler oldu? Bahsedebilir misiniz?
Tat Gıda olarak dijitalleşmeyi sürdürülebilirlik misyonumuzun temel taşlarından biri olarak görüyoruz. Bu çerçevede tedarik zincirimizden ürünlerimizin son tüketiciye ulaşmasına kadar olan her adımda dijital teknolojileri benimsemeye ve entegre etmeye odaklanıyoruz. Dijital tarımın gelecekte bizi bekleyen zorluklara hazırlanmamıza yardımcı olan önemli bir araç olduğunun bilincindeyiz. Tarımsal üretim süreçlerini dijitalleştirme konusunda liderlik yapmayı ve yeni tarım teknolojilerini uygulamalı bir şekilde deneyimlemeyi amaçlıyoruz.
Türkiye'de sözleşmeli tarım modelini ilk uygulayan şirketlerden de biriyiz. Bu model çiftçilere uzun vadeli işbirliklerini ve karşılıklı faydayı esas alıyor. Yaklaşık 1000 çiftçi ile çalışarak tarımsal üretim tedarik zincirimizi güvence altına alıyor ve çiftçilerimize finansal ve teknolojik destek sunuyoruz. Çiftçilerimiz için verimliliği arttırmayı ve sürdürülebilir tarım uygulamalarını yaygınlaştırmayı hedefliyoruz. Dünyanın en büyük sivil Ar-Ge ve yenilik programı olan Ufuk Avrupa programı kapsamında Solar Hub ve PV4 Plants projelerimizle fon hakkı kazandık. Solar Hub projesiyle tarım alanında yenilikçi güneş enerjisi çözümleri geliştirmeyi amaçlıyoruz. Türkiye ve Yunanistan'daki güneş enerjisini bir araya getirerek sürdürülebilir ve güvenli gıda üretimini desteklemeyi de ayrıca hedefliyoruz. Bu projede yer alan 21 kuruluşla birlikte güneş enerjisi teknolojilerini tarımsal uygulamalara entegre ediyoruz ve tarımda çevresel sürdürülebilirliği destekliyoruz. PV4 Plants projesiyle bitkilerin büyüme koşullarını iyileştirmek için Agri-PV teknolojilerinin enerji tarım sinerjisini arttırarak arazi kullanım verimliliğini, mahsul verimini ve yenilenebilir enerji üretimini arttırmayı hedefliyoruz.
Veysel Bey, son olarak sürdürülebilirlik alanında hedefleriniz, gelecek planlarınız nelerdir? Onları da sizlerden dinleyebilir miyiz?
Tat Gıda olarak müşteri odaklı yaklaşımımızla her zaman en iyi sunmayı hedefliyoruz. Müşterilerimizin talep ve ihtiyaçlarına uygun çözümler sunarken onlarla olan ilişkimizi sürdürülebilir, etki odaklı ve güvene dayalı bir temelde yürütmeye esas alıyoruz. Sürdürülebilirlik bizim için iş dünyamızın vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Sürdürülebilirliği yalnızca ürünlerimizle değil, aynı zamanda çalışanlarımız aracılığıyla da hayata geçiriyoruz. Çalışanlarımızın bu değerlere olan bağlılığı şirketimizin sürdürülebilirlik hedeflerine ulaşmasına büyük katkı sağlıyor. Daha adil ve daha sürdürülebilir geleceği inşa etmenin ancak birlikte mümkün olduğunu biliyor. Bu doğrultuda hep birlikte çalışıyoruz. Şirketimiz bu yıl önemli bir gelişme yaşadı. Tat Gıda'nın Koç Holding ve diğer ilgili hissedarların %49,04'üne denk gelen hisseleri 19 Şubat itibariyle diğer firmamız Memişoğlu Tarım Ürünleri firmasına devir oldu. Bu yeni yapının Tat Gıda'nın büyüme adımlarını güçlendireceğine ve şirketimizin gelecekteki başarılarına ivme kazandıracağına ben canı gönülden inanıyorum. Tat Gıda olarak müşterilerimize kaliteli, sağlıklı ve lezzetli ürünler sunma konusundaki taahhüdümüz doğrultusunda faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. 2024 yılı hedeflerimiz doğrultusunda Yurt içi ve yurt dışı pazarlarda güçlü büyümemize ve yatırımlarımıza kararlılıkla devam ediyoruz. Bu yeni yapımızın getireceği ivme ile birlikte hazır yemek ve sos kategorisi gibi yenilikçi ürün segmentlerindeki varlığımızı genişleterek daha fazla tüketiciye ulaşma hedefiyle tüm pazarlarda gücümüzü pekiştirmeye devam edeceğiz. İş ortaklarımızla karşılıklı güven esasıyla yürüttüğümüz köklü ve başarılı işbirliklerimizin de artarak sürmesi en büyük arzumuzdur. Çalışanlarımızdan, değerli iş ortaklarımızdan ve tüketicilerimizden aldığımız güçle bundan sonra da ülkemize değer katan işlere imza atmaya devam edeceğiz. Tat Gıda, sosyal etkisi çok yüksek bir şirket. Bugüne kadar elde ettiğimiz tüm başarıların ardındaki motivasyonumuz, sağladığımız pozitif finansal büyümenin yanı sıra sektörümüze ve topluma olan katkımızın her geçen yıl artmasıdır. Tat Gıda ailesi olarak başarılarımıza sonsuz emeği, özverisi bulunan ve bu başarıya sağlayan her bir çalışma arkadaşımızın katkısını takdir ediyorum. Gelecek için büyük hedeflerimiz var ve bu hedeflere ulaşmamıza birlikte çalışmaya devam edeceğimize inanıyorum.
Veysel Bey, çok teşekkürler. Çok keyifli bir sohbet oldu. Bu yoğun programınızda ikinci Sürdürülebilirlik Raporu lansmanımız için bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Cansın Hanım, ben de size çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Çok sağ olun.